Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Başlayalım. Ben en son oynadığımda birkaç kere oynamıştım ve Creeper patlatmıştı beni. Çok kötü bir duygu Creeper patlatması ve eşyalarımın gitmesi. Yani şu an eşyasızım. Yo, almışım ama yarısını almışım yani. Daha çok eşya da vardı. Ben buraya maden yapmayı düşünüyorum. Şöyle, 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 şöyle. Ha. Güzel oldu, çok iyi oldu, çok da güzel oldu. Tamam. Niye kastın? Keko. Harranlı keko. Ye ye. Stick. Allahu akbar. Velil. Ana dönmüyor. Mouse'un ananız. Ben bu arada demir kazmayı almıştım. O gitmiş ya. Kömür falan yok mu? Senin anneniz. Çocuklar. Rap. Dip. Ya git ya. Bir şey çıkmıyor. Bir bok çıkmıyor. Mouse'umu sikeyim. Bir de oyuncu mouse olacak. Siye. Bundan olsa olsa yarrak mouse. Allahu Akbar. Ya. Oğlum aşağıda ne yapıyorlar la aşağıda? Bana bir tane Stone pickaxe yok mu burada? Demir. Demir varmış. Sen bana demirden hiç bok yapma. Demiri sen koy. Balta da yok fakiriz. Aa bak. Creeper yaptı ibne çocuğu. Aha, demir kazmam buldu. Demir kazmamı buldum ulan. Demir kazmamı buldum ulan. Demir kazma. Ulan gitmiyor. Demir kazma buldum lan. Demir kazma ya buldum.
Önce bir iron arayalım. Ve iron, iyi iron lafın üstüne gelirmiş derler. Ve ironlarımızı alalım. Bunu eskiden ben ayran mı dedim ben ya. Hey günler hey. Abo. Iron cehennemi. Cehennemi neyse artık. Üçüncü kattayız. Y. 49 mu? Oy Allah. Kapa kapa. Çip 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 çip. Cibili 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 şak. Ya abi bu ne ya? Masum niye gitti benim? Evim çok kötü ya. Evimi kıracağım. Canavarlardan korunmak için önlem. Night night fight night. Bir dakika, ben bir şey deneyeceğim. Tohum yerine sayıyor muydu? Ha yok. Ne sayması? Tohum yerine sayar mı? Ama eskiden öyle bir uygulama vardı. Tohum yerine sayıyordu. Artık saymıyormuş ya. Doğru ya, şimdi tahta oldu. Pişen ayranlarımızı alalım. 16 tane ayran. Arkadaşlar bu pişene kadar ben videoyu durdurayım. Bay bay. Ya geldim, geldim de yani 8. 8. Güzel. Burada da 8 var. Etti 16. 16'ya 7 ekle. 23.
23'e 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Lan dur, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 yetiyor galiba, 27 tane. Yeter ya, değil mi? Şunları da alayım, 21. Şöyle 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 şöyle. Iron Bot. Chest. Ahmet Ağa'nın, bir dakika. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Adaya baskın yaptılar. Şöyle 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 şöyle. İki tane. G G G. Hadi yavrum bir daha. Helmet de tam beşlik ha. What the fuck? Ana. Bir tane daha gerekli. Ya ben yanlış hatırlıyorum. Ben böyle diye hatırlıyorum. Ha bak böyle. Doğru hatırlamışım. Bir dakika. Merhaba, merhaba demişim de. 10 dakikamız olmuş. 5 dakika falan da. Ya da şimdi bitirelim. Bir bölüm ya da biraz daha madene inelim sizinle. Of, niye kasıyorsun? Harikası. İnşallah o arka ses gelmemiştir. Saç saç paraları ya ya. Ya neyse, gitmeye gerek yok. Ha, şimdi ben buradan nasıl gideceğim ya? Pop. Tıp tıp. %100 telif hakkına girecek bu video. Bu video telif hakkına girmiştir. Selamun hello. Allahu Akbar. Siktir ama.
Pıp pıp. Selamünaleyküm. Korkuyorum ben ya. Ben gidin lan. Ha, bir. Allah. Uyuyalım. Ve bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla. İşte ben bitirişim yapamıyorum. Ben gidiyorum ya. Bay bay.